Merhabalar arkadaşlar. Şimdi salatalıkların e, küçük şey e, yeni verdiklerini temizliyoruz. Sizlere onları göstereceğim. Çünkü bunu yapmamızın sebebi e, yapraklarının boyunun uzaması için. Böyle ilk verdiği ışkınları kesiyoruz. İlk verdiği salatalıkları kopartıyoruz. Hemen şöyle. Bir iki tane de yine de biz kendimiz gönlümüze eylemek için bıraktık. Ama hepsini koparmakta fayda var. Hepsini kopardığınızda bedeni daha hızlı, daha güzel büyüyecektir. Şöyle domateslerin de şöyle ilk dallarını falan kırıyoruz.
Bu domates.
Biraz yukarıdan başlatıyoruz kendilerini. Hemen şöyle ilerleyelim. Domateslerin diğerlerinin de e,
Aşkım.
çatallanan dallarını kırıyoruz. Tek tek yaprak bırakarak yukarıya doğru yürütmeye çalışacağız. O yüzden
Dur elini çek.
yapıyoruz. Şunlar kendimiz direkt yere diktiğimiz e, çetiller. O yüzden bunlar olamadılar. Yani diğerleri kadar hızlı büyümedi. Şurada da e, poşetlere tüplenen fideler var. Bunlar onlardan biraz daha hızlı büyüdü. E, o yüzden şimdi onlar çiçek açtı. Ama bizimkiler hala küçük kaldı. Bunları fideli halde satın alıp gelmiştik. Diğerlerinin tohum halinde satın alıp gelmiştik. Evet, şu e, şey dalların arasından çıkan e, bunlar böyle hmm, bunun gibi beden oluyor. Yani etrafından küçük küçük bedenler çıkıyor. Bunları kopartmak gerekiyor. Tek bir bedenden yukarıya doğru yürütmeye çalışacağız. Hatta en aşağıdaki yaprakları da koparmak gerekiyor ama şu an biz tam bilemediğimiz için onları bırakıyoruz. Sadece o beden gibi olanları kopardık. Bunları güzelce yukarıya doğru e, bağlayacağız biraz daha uzadıkları zaman. Hemen şöyle ben de son son bir bakayım. Şu aralardakilerde var mı diye. Mesela şuradan size göstereyim. Şurada bir yaprak var. Yaprağın arasından bir dal gibi çıkan e, yaprakları kopartıyoruz. Çünkü bunlar ileride büyüyor ve bunun gibi beden oluyorlar. Yani birkaç tane beden oluyor ve verdiği meyveleri büyütemiyor. O yüzden tek bir daldan yürümesinde fayda olduğunu düşünüyoruz.
Evet, bu şekilde temizledik. Ee, şu bizim diktiğimiz, yani yere direkt diktiğimiz salatalıklara da bakıyorum. Onlarda da küçük salatalıklar varsa onları da kopartıyorum. Kendini büyütebilmesi için bunları kopartmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunların e, tamamen yeni çıkan meyvelerini koparttık. Şurada bir tane daha var. Onlarınkini de kopartacağız. E, ve bahçeyi sulayacağız. Daha rahat büyüyebilmeleri için küçük meyveleri hemen büyümeden kopartıyoruz. Çünkü e, onu büyütmeye uğraşırken kendisi büyüyemiyor. Bedeni büyüyemiyor. Büyüyemediği için de yerde kalıyor. Evet arkadaşlar. Hmm, bu şekilde.
Yani benim salatalıklar oldu.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şurada da bunu e, böcekler yemiş maalesef.
Ya da
Şöyle. Bunları yemişler. Evet.
su, sulardan sulayacaksan bunlar da bazı yeri sulamıyor.
Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.